Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ay Yıldız Silkroad'ın tanıtım videosunu çekeceğiz. Hemen başlayalım isterseniz arkadaşlar. Server bilgilerinden ne bahsedeceğim oyun içerisinde. Ama ilk önce bir char kuralım arkadaşlar. Hemen create'e basıyoruz. Ben Dagger mı kursam? Fizz mi? Ne kursam? Ay, tamam, Fizz'ci kuralım arkadaşlar. Kız olsun. Bir tane kız görsün gözümüz yani. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Boyu uzun olsun. Dagger değil. Staff. Tamam. Robeci olacak. İsmi ne olsun? Tekno Polat olsun. Ne de olsa kanalımızın ismi olmuyor. Ha, tire koyacağız. Al tire. Arkadaşım söyledi. Sağ olasın. <laughs> Tamam şöyle. Ha, oldu. Tekno Polat yaptık. Robe ve staff çarımız kuruldu. Hayırlı uğurlu olsun. Neden kurdum bunu? Hem tanıtım yapmak için hem de belki kullanırım. Aslında var. Robe Star diye bir tane çarım var. Görseniz mesaj atarsınız. PM atarsınız yani. Siyah sancak guildindeyim Robestar'ın çarında. Jerica benim arkadaşım. En yakın arkadaşım. O da benim ya kardeşim diye. Öz kardeşim gibi diyeyim sizlere. <laughs> Konuyu kapatayım onun. Robestar'ı zaten görürseniz PM atarsınız arkadaşlar. O benim gerçek çarım. Onu kullanıyorum. Ve bir de Nusret Polat var. Onu da Dagger çar olarak kullanıyorum. <coughs> Onu siz de bilin yani onu. <coughs> Ahmet dur yerinde. Evet başladık. Ay Yıldız Silkroad diye bir rütbemiz var. Yeni bir sistem. Hemen şöyle kısa bir bilgi yapalım arkadaşlar. 140 kap sizleri bekliyor. %100 PvP server arkadaşlar. 5 dakikada king oluyorsunuz bu oyunda. Herkes aynı. Şu an markette, yani sitenin marketinde bir şey satılmıyor şu an ama ben sizlere sitenin linkini vereceğim ve indirme sitesinin linkini de vereceğim. Videonun altında arkadaşlar. Hemen şöyle bir reverse alalım. Jangan'a gidelim. 4 tane alalım. Tamam. Zaten biliyorsunuz şu kadar silk veriyor arkadaşlar başlangıçta. Başlangıç 140 kap. Direkt 140 oluyorsunuz ve bu kadar silk veriyor ve SP bu kadar veriyor arkadaşlar. Bunu da biliniz. Hemen şöyle bir gidelim Jangan'a. Bir görelim. Ana şehir Jangan oyunda arkadaşlar. Şunları çıkartalım. Hadi ya.
Heh. Şimdi King olacağız. King olacağız. 5 dakikada King oluyorsunuz arkadaşlar. Jangan'a gidelim, orada hepsinden teker teker bahsedeceğim arkadaşlar. <coughs> Sitenin linkini de vereceğim. Zaten orada da tanıtım var. Onları da vereceğim hepsini arkadaşlar. AY Yıldız Silkroad'da hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Ben bu seviyedeyim. PvP serverini sevenler buraya gelsin. Ben PvP serveri seviyorum. Bu yüzden de ben buna geldim. %100 PvP ama bu. Gerçekten yani. Her şey big gold, her şey. Size de bir sürprizim var arkadaşlar. Berserk sadece join oluyor. Ama o da 5 gold joincik istiyor. Sadece 5 gold join. Berserk için istiyor. Robestar'da giriş yaparım. Evet, Jericho orada gördüğünüz gibi. O da benim arkadaşım. Selamünaleyküm diyelim. <laughs> Adettir. As desene. Evet, dedi vallahi adam. Adam adam. Hemen şöyle kuşlardan. Şimdi burada burası boş muydu? Tamam, burası boşmuş. Staffçıyız arkadaşlar. O yüzden de staff alacağız. Yani fizelciyiz. Staff. Staff hangisiydi? Staff. Ha, görmedim. Bu silahımız da bu. İşaretimizi de alalım. Heh. Şunları da sat ya. Şu eziklikleri sat abi ya. Şunlar bakın gördüğünüz gibi hepsi bir golda. Hepsi bir golda. Artı 11 alıyorsunuz arkadaşlar. 15 degree bir sistem. Ve ST'leri zaten basılı %85. Onları %100 yapabilirsiniz siz. 15 degree hepsi. Ondan sonra Lavullo bunların hepsi. Shell de aynı şekilde öyle. Böyle bir şey 20 degree görünümlü arkadaşlar. Gel, en güzel noktası burası zaten. 20 degree görünümlü bir süro. Daha 2 gün önce açıldı arkadaşlar ve 100 kaç kişi vardı Ahmet oyunda? 152 mi neymiş? O kadar var yani 2 günde. Ve de şöyle setleri göstereyim arkadaşlar. Robe alacağız biz. Şöyle. Ligit. Şöyle. Kim bunlar ya? Robe. Şöyle. Yalnız PC kasıyor ya. Şöyle de yüzükler. 15 derece görünümde. Hemen robe setlerimizi alalım değil mi? Şu mu? Heh. Hepsini alalım. Aa, mal alıyoruz bak, görüyor musun? Hatamızı görüyor musun? Yalnız bunları nasıl female mi yapacağız? Ha, varmış, tamam.
Female alacağız arkadaşlar. Kız olduğumuz için. Şundan iki tane. Yo pardon. Ya doğru doğru tamam. Ondan iki tane. Bundan bir tane. Bundan bir tane. Değil mi? Yo, hata yaptık yine. Ama bak. Kaç tane alacağız ya? Ringler, ha, bundan iki tane, tamam. Şunu sat. Sat. Şundan bir tane. Tamam böyle. Heh. Setlerimizi ve yüzüklerimizi aldık arkadaşlar. Stop'umuzu da aldık. Hepsini aldık. Şimdi ADV'lerimizi alalım. ADV'ler de yok, burası pet shop'muş. Pardon. Şöyle şunları da gösterelim sizlere. Tanıtım videosu ne de olsa. Şöyle. Bunlar aynı ya. Onlarda bir değişiklik yok. Yalnız bir saniye. Eziklik işaretimizi kaldıralım. Bu King bir çar yani. 2 dakikada King oluyoruz bak. Görüyor musun? Costume Shop. Onları da şöyle gösterelim. F10'da da var arkadaşlar. Şöyle. Şunların bazıları skill, silk istiyor. Bazıları da join istiyor. Bak, arena join istiyor şu. Önemli bir dresler. Bunların bazıları. Şöyle gözükelim. Hat. Şöyle şapkalarımız. Şöyle. Biz alalım mı direkt? Dur, ben F10'dan alacağım şunları. Şöyle bir ataklar. Ben şu an shop'takinden, yani buradakinden bakıyorum. Şimdi F10'dan geçeceğiz. Şöyle bunlar. F10'daki dresleri ve şapkaları ve kanatları da gösterelim. Şimdi ilk önce bir dress. Şöyle. Hemen gözden geçirelim. Kasıyorsa PC kusura bakmayın arkadaşlar. Yani video çektiğimden dolayı, yoksa böyle kasmaz. En sevdiğim dress şu. Şunu çok seviyorum. Ben bu sırada gördüm bu dress'i arkadaşlar. Ve de ben bundan alacağım. Çok güzel ya, uçuyor. Jerika'dan gördüm ya ben bunu. Özendim, ondan özendim. Bak bak. King'lere yakışır bir şey. Dress aldık mı? Ha, almışız. Şöyle. Şundan alacağız. Uçuruyor çünkü. O da tamam. Evet. Asıl yerine geldik arkadaşlar. Her şey bir gold gördüğünüz gibi. Hepsi bir gold. Hepsi. Fazla değil ha. Gold Bless'ten başla Honor'lara. Honor'lardan başla Püre'ye. Pürelerden başla Devil'lere. Ondan sonra Sıçöllerin hepsi bir gold'a. Gördüğünüz gibi. Hepsi bir gold arkadaşlar. Hemen şöyle ADV'lerimizi alalım. Ondan sonra püremizi alalım. Şimdi diyeceksiniz niye bu kadar uzun oldu? Hem çarımızı kurduk beraber hem de eğlenmiş olduk. Ha, yanlış yaptık.
Şöyle 50 tane alalım ya. %20 damage sıçrol. Leri. O tamam. Bundan 10 tane oluyor zaten en fazla. 2 gün, 2 gününden belli açık oyun. Ama çok güzel. Öyle bir oyunu kovalıyoruz ki biz. Jericho ile birlikte. Şu 10 tamam. Şundan da 10. O da tamam. Şunlardan 50 tane alacağız. 50 tane. Tam 50 tane. Evet, 50 tane bundan. Başka bir şey yok, tamam. Goblest'imizi alalım şimdi. Buraya aldık mı? Almışız. Devil aldık. Goblest. Tamam. Hepsi tamam. Ha, honorlarımızı almadık lan. Paşalığımızı da alalım. Ben buna paşa diyorum. İsmini tam bilmiyorum ama herhalde öyle. Aa, Berserk 5 God Join. Ve de 20 dakika kaç dakika bırakmıştık Ahmet? 1K olmuştu. Bota salmıştık.
Yarım saat.
Yarım saate mi 1K olmuştu? Yarım saate, yaklaşık yarım saate 1K join topladık arkadaşlar. Ve de bir sürü
Efendim?
berzeğimiz oldu arkadaşlar. O da tamam. Tamam, başka bir şey alacak yok. Dediğim gibi berzeklerde 5 kod joincik. Ondan sonra filamızı da alalım ya. King alacağız, King. Şöyle yapalım biz. Hiç uğraşmayalım. Celerik. Değil mi? Celerik.
Gelirim.
Şundan aldım. Fizart nerede? Heh, Fizart. Tamam, Celerik Fizart. Şunu ben anlamadım ya. Bilet Mastery sıçrıyor ama neyse. Yalnız bunlar da lavorlu, bunlar da. Aynen, neyse. Şimdi King. King olmaz ama. Kimdi King? King olduk ya bak. Ha, 2 dakikada King olduk. Hepinizi bekliyoruz ya. Ben böyle süre oynanmaz mı ya? Öyle keyifli ki bir süre. Vallahi billahi ya. Ben böyle süre görmedim. %100 PvP bakın. %100. Şöyle resmimizi de giyelim de bir King olsun. King olmak ne güzelmiş. Tamam. Oba. Tekno Polat. O da tamam.
Başka bir şey lazım mı? Yok zaten. God Bless giymedik değil mi? Yok, bir giymişiz. Tamam. Onlar da tamam. Ondan sonra plağımızı takalım. Ondan sonra bakın FML aldık ya. Onu şöyle hemen direkt bir Jangan'ı şey yapalım. Reverse'e çekelim ki o gelsin. Artı 10 o da ha. Onu da söyleyeyim, artı basma yok. Oyunda artı basma yok. Sadece STR int basanlar var. O da isterseniz ama king olmak için basmak zorundasınız tabii ki de. FML Davis'e taktık, 51'den 65 oldu. Harika. Tabii ya, harika. <sighs> Başka? Ha, şunları kullanmadık değil mi? Nerede o? Ha, şunları da yapalım. Aa, ışınlandı Ahmet. Işınlanıyor değil mi? Tamam mı ya? Yokmuş. Şunu da yapalım. Celerik Wizard. Tamam. <coughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi ona bastık ve Celerik'i açtık. Gördüğünüz gibi 140 direkt yaptım. Sadece şunları açacaksınız. Ona da açmamıza gerek yok bence videoda. Başka? Ha, o şey ADV'leri basalım. ADV'ler önemli. Artı 19 sınır. Artı 8 ADV'yi basıyoruz. Ve artı 19 oluyor arkadaşlar. Birincisi artı 19 oldu. İkincisi oluyor. Üçüncüsü de oluyor. Siyah sancak guildindeyiz. Biz zaten bir önceki serverde oynamıştık. Bir önceki serverde Negit Mare Sro'ydu. Onu bıraktık, buna geçtik. Guild'ce geçtik. O yüzden bundayız. Ben bayıldım yani. Fıstık gibi sıra yani. Böyle sıra bulamazsın. 20 derece görünümü. Şimdi staffları takın da görelim. Bakın. Bekleyin siz. Evet, bunlar olsun be. Dediğim gibi Nusret Polat ve Jerica Robestar gibi çarları görseniz PM atabilirsiniz. O benim çarlarım çünkü. Jerica arkadaşım zaten. Şunu artı 19 yapalım. Niye olmuyor bu? Ha, tamam oldu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Şunları şöyle kapat ya. Hiç sevmiyorum şunu. Heh, fıstık gibi oldu şimdi. Ha, o kapanmıyor değil mi? Tamam, o kapanmasın, ne olacak? Şunu yapacağız. Ay ay. Video çekmek ne zormuş ya. Neydi bu? Ha, shield miydi? Tamam. Pardon. Shield'e de basıyoruz. Artı 19 o da. Asıl silahlara geliyoruz. Öyle bir parlayacak ki. Gökkuşağı gibi stafflar. Arkadaşlar harika ya. 20 derece zannettim ben ilk önce. Onu gördüm ya Facebook adresinden. Zannettim ki 20 derece bir server. Bunun bir de 155 kapı varmış. Daha yeni öğrendim onu. 155 oğlum, ne 255?
155.
Pardon, 255'miş ya. Evet, setimizi takalım. Setlerimizin hepsini yaptık. Sete basmayalım yani. Ona da gerek yok yani. Yoruldum yani. <laughs> Bu da. Şunu da takalım. Tamam, onlar tamam. Şimdi asıl yere geldik. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Şunu da koyalım. Evet. Harika. Parlayışa bakın. Şu parlayışın güzelliğine bak. Gökkuşağı. Görüyor musun? 20 derece gibi görünüyor arkadaşlar. Harika bir görünüm. Şunu da çevirdik. O da iyi yani. Fena değil yani ya. Benim 3 tane çarım var ha. Onu da söyleyeyim. <clears throat> Bir de Majrobit. Yani bir tane biletçi, bir tane fizatçı, bir tane de daggerci çarlarım var. Fizatçı zaten Robestar. Nuse Polat Daggerci, Majrobit'te biletçi. Her serverde öyle yapıyorum çünkü. Tamam. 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 Çok güzel. Başka bir şey yok. Flag'ımızı takmadık mı? Biz flag almadık mı? Ha, almışız. Onunla taktık. Ah. Ah. Dur şimdi. Inte basalım. Fizatçı mıydık biz? Değil mi? Ha, fizatçıyız. Şimdi inte basalım şunları da. Tekno Polat çarı hazır oluyor. Ben bir de Ahmet Karataş ile birlikte bir kanal açtım. Onu da söyleyeyim. Yani ortak bir kanal. Arkadaşımla birlikte. Orada beraber video çekeceğiz, atacağız. Ben bunu da tek başıma çekiyorum ama yani profesyonel değiliz yani. Beğeni yok, görünüm yok, like yok, abone yok. Daha yeni başladık. Hayırlısıyla bir olsa diğer kanalda yürüteceğiz inşallah. Devam et.
Şöyle tam şöyle de basacağız şimdi. Hadi ya. Görüyor musun? Bak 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 bak. Görüyor musun ya? Hızlı hızlı yapalım. Siyah sancak kuytuğuna da bekleriz arkadaşlar. Saygılı birileri gelsin, yeterli o bize. Zaten bu videomuzun asıl amacı sevgi, saygı, başarıdır. Siyah sancak kuytuğun. Zaten masterimiz şampiyon. Ona PM atabilirsiniz. Siyah sancak kuytuğuna üye olmak için. Zaten Silkroad'ı bilenler çok ya. Silkroad çok oynanıyor. Sevilen bir oyun. Ben çok seviyorum. Ben 9 yaşından beri Silkroad oynuyorum. Ahmet kardeş de 10 yani. O benden zaten bir yaş büyük. Şunu da yapalım, bitirelim arkadaşlar. Her şeyi yaptık zaten. Evet, gördüğünüz gibi intimize bakın. Her şey harika oldu. Şuna da basalım, yeterli. Kapatalım o zaman. Vallahi ben böyle tanıtım videosu görmedim. Vallahi bu kadar uzun olan bir tanıtım videosu görmedim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Tekno Polat da hazır. Artık onu da hallettik. Başka bir şey yok herhalde. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ya like atarsanız çok sevinirim. İyi günler.